Siz her gün daha fazla çalışırken neden banka hesabınızdaki rakamlar hayat standardınızı korumaya yetmiyor? Neden dünya genelinde zenginler krizlerde bile servetlerini katlarken orta sınıf ve ücretli çalışanlar her geçen gün biraz daha yoksullaşıyor? Bu sadece bir şanssızlık değil, bu sistemin ta kendisi. Bugün size ekonominin en karanlık ve en az anlatılan sırlarından birini, Cantillon etkisini anlatacağım. Paranın matbaadan çıktıktan sonra izlediği o gizemli yolu takip ettiğimizde cebinizdeki paranın gerçekte kimin cebine girdiğini göreceksiniz. Hazırsanız başlayalım. Çünkü bu videodan sonra dünyaya bir daha asla eskisi gibi bakamayacaksınız. Peki, asıl soruya gelelim. Devletler neden durmadan para basmak zorunda kalır? Aslında cevap düşündüğümüzden çok daha basit. Hatta gündelik hayatımızdan bir örnekle aynı. Devletler tıpkı bizler gibi gelirlerinden çok daha fazlasını harcıyorlar. Buna biz bütçe açığı diyoruz. Düşünün ki devletin sosyal yardımlar, devasa projeler, kamu harcamaları veya sosyal giderler için verdiği vaatler var. Ancak bu vaatleri karşılayacak olan vergi gelirleri kasaya girdiğinde harcamaların yanında devede kulak kalıyor. İşte bu noktada devlet bir yol ayrımına girer. Ya halka gidip vergilerini artırıyorum diyecek ki bu hiçbir siyasetçinin istemediği, halkın büyük tepkisini çekecek bir yoldur. Ya da o sihirli düğmeye basacak. Yani para basacak. Aslında para basmak bir nevi görünmez vergidir. Çünkü devlet size doğrudan cebindeki paranın %20'sini alıyorum demez. Bunun yerine piyasaya taze para sürerek sizin elinizdeki mevcut paranın değerini düşürür. Matbaa her çalıştığında aslında sizin yıllarca çalışarak kenara koyduğunuz, emeğinizden, tasarrufunuzdan sessiz sedasız para çalınmış olur. Ekonomistler buna enflasyon vergisi derler. Yani sizden vergi dairesi aracılığıyla alınmayan o para fırındaki ekmeğin ya da marketteki bisküvinin fiyatı artarak cebinizden yine de çıkar. Bölüm 2. Para basınca ilk kimler kazanır? Bu basılan paralar nereye gidiyor? Herkesin cebine aynı anda eşit miktarda mı giriyor? Keşke öyle olsaydı. 18. yüzyılda Richard Cantillon adında bir ekonomist bugün bile hayatımızı şekillendiren o acı gerçeği fark etti. Para sisteme bir merkezden girer ve halka yayılması zaman alır. İşte zenginle fakir arasında uçurumun başladığı noktada burasıdır. Yani yeni basılan paraya ilk ulaşanlar her zaman kaynağa en yakın olanlardır.
Yani devletin kendisi ki parayı basan odur. Büyük bankalar, dev şirketler. Peki neden onlar kazanıyor? Çünkü bu kurumlar taze parayı henüz piyasadaki fiyatlar artmadan, yani enflasyon dalgası çarşı pazara inmeden önce harcama şansına sahiptir. Henüz her şey eski ve düşük fiyatındayken bu taze ve düşük faizli parayla gidip hisse senetleri alırlar. Fabrika kurarlar. Gayrimenkul toplarlar. Kısaca para henüz değerini kaybetmemişken onu mala ve mülke çevirirler. Bölüm 3. En son kimler kaybeder? Gelelim madalyonun öbür yüzüne. Para elden ele dolaşarak ekonominin en kılcal damarlarına, yani bizlere ulaştığında artık çok geçtir. Para en son kime ulaşır biliyor musunuz? Ücretli çalışanlara, memurlara ve emeklilere. Siz maaşınızı aldığınızda ya da o beklediğiniz zammı kaptığınızda aslında kağıt üzerinde elinizdeki rakam artmıştır. Ama bir sorun var. O yeni basılan para piyasayı çoktan dolaşmış, ekmeğin, kiraların, yakıtın ve kıyafetlerin fiyatını zaten çoktan yukarı çekmiştir. Sonuç olarak parayı ilk kullanan azınlık düşük fiyatlarla servetine servet katarken parayı en son alan sizler en yüksek fiyatlarla karşı karşıya kalırsınız. İşte Cantillon etkisi tam olarak budur. Paranın kaynağına yakın olan zenginleşir, kaynağa uzak olan ise her geçen gün biraz daha yoksullaşır. Bu alın terinizin sessizce el değiştirmesinden başka bir şey değildir. Bölüm 4. Kısır döngü, enflasyon ve faizler. Peki bu iş burada bitiyor mu? Keşke bitse. Ama sistem kendi kuyruğunu yiyen yılan gibi çalışıyor. Para basımı enflasyonu patlatınca merkez bankaları panikle frene basar ve faizleri arttırır. Ama burada trajik bir çelişki var. Faizler arttığında devasa borçları olan devletlerin bu borçları çevirme maliyeti de artar. Yani devletin daha fazla nakde ihtiyacı olur. Peki bu nakit nereden gelecek? Cevabı çok iyi biliyorsunuz. Matbaa tekrar çalışır. İşte biz buna borç, para basımı, enflasyon döngüsü diyoruz. Bu çark her döndüğünde paraya yakın olanlar servetini katlarken paraya uzak olanların alım gücü biraz daha erir. Servet makası her döngüde biraz daha açılır. Bölüm 5. Yatırımcı olarak nasıl korunur ve kazanırız? Şimdi asıl soruya gelelim. Bu sistemi biz değiştiremeyiz. Ama bu dalganın altında kalmamayı seçebiliriz. Para basıldığında fiyatlar rastgele değil, belli bir sırayla artar. Bu sırayı bilmek sizin finansal kurtarıcınızdır. İlk durak finansal varlıklar. Paranın matbaadan çıktığı an ilk olarak likiditenin en yüksek olduğu yere, yani borsa ve kripto paralara akar. Daha marketteki ekmeğin fiyatı artmadan hisse senetleri ve riskli varlıklar şişmeye başlar. İkinci durak sert varlıklardır. Enflasyonun kalıcı olacağı anlaşıldığında para güvenli limanlara kaçar. Altın, gümüş, arsa ve konut fiyatları tırmanışa geçer.
3. Son durak, tüketim malları. Artık enflasyon sizin marketinizdedir. Enflasyonun en son ulaştığı yer sizin market sepetinizdir. Eğer siz paraya market fiyatları arttıktan sonra eline alan kesimdeyseniz oyunu çoktan kaybetmişsiniz demektir. Stratejiniz net olmalı. Sadece nakitte beklemek Cantillon dalgasının altında boğulmaktır. Varlıklarda kalmak ise o dalganın üzerinde sörf yapmaktır. Bu vahşi ekonomik sistemde hayatta kalmak istiyorsanız paranın izlediği yolu takip etmelisiniz. Bu döngüde kazanan tarafta olmak için sadece doğru yatırım yapmak yetmez. O yatırımları doğru yönetmek de gerekir. Özellikle yurt dışı piyasalarda, Nasdaq'ta veya Eurobond işlemleri yapıyorsanız vergi ve yasal süreçler en az enflasyon kadar karmaşık olabilir. İşte biz Taxetra'yı bu karmaşık dünyada yatırımcıların işini kolaylaştırmak, vergisel süreçleri otomatize etmek ve finansal kontrolü tekrar onlara vermek için kurduk. Sistemin sizi yutmasına izin vermeyin. Araçlarınızı doğru seçin ve kontrolü tekrar elinize alın. Aşağıdaki linkten taxetra.com'u inceleyebilir, şimdiden ön kayıt oluşturabilirsiniz. Zenginlerin neden daha zengin olduğunu artık biliyorsunuz. Şimdi sıra sizde. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bu arada Taxetra benim projem olsa da yasal olarak reklamdır demek durumundayım. Görüşürüz.